Erzurum İl Jandarma Komutanlığı ekipleri, dünyaca ünlü İspanyol ressam Pablo Picasso'ya ait bir tablonun Van'dan Erzurum'a getirilerek satılacağı bilgisini aldı. Bunun üzerine operasyon hazırlıklarını tamamlayan ekipler Horasan ilçesinde üç kişiye yönelik operasyon yaptı.
Ne?
Operasyonda Picasso'nun imzasını taşıyan bin dokuz yüz otuz dokuz tarihli bir adet tablo ve parşömen kağıdı üzerine sentezlenmiş Antik Mısır Hiyeroglif resimleri bulunan üç adet farklı malzeme ele geçirildi. Otomobilde bulunan Picasso tablosunun Irak Devlet Müzesi'nden çalındığı tahmin ediliyor. Yapılan ilk incelemede arkasında Pablo Picasso'ya ait olduğuna dair bilgi ve mühürler bulunan tablonun ön yüzünde ise bin dokuz yüz otuz dokuz Picasso imzasının bulunduğu ve yaklaşık beş milyon dolar karşılığında satılmaya çalışıldığı anlaşıldı. Ele geçirilen tablo ve diğer objeler muhafaza altına alındı. Olayla ilgili üç kişi adli makamlara sevk edildi.